Bir çiftçimiz hapse girdi. İbrahim Kaya. Tarım Kredi Kooperatifi'nden mazot ve gübre alıyor fakat parasını ödeyemiyor. Bankadan kredi çekiyor. Krediyle götürüp onu yatırmak istiyor. Fakat yapılandırmak istiyor. İşte Ankara'ya geliyor. Acaba birisini bulabilir miyim, bana yardımcı olabilir mi diye otelden yakalanıp doğru hakimin önüne çıkarılıyor. Taahhüdü ihlal suçuyla gözaltına alınıyor, sonra tutuklanıyor. Neyse, avukatlar devreye giriyor ve hapisten çıkıyor. İbrahim Kaya'nın söylediklerini aynen okuyorum. Tarım Kredi Kooperatifi yüzde yetmiş bir faizle çiftçinin boğazını sıkmakta. Şimdi benim de şu soruyu sorma hakkım var. Faizleri indireceğim diyorsun. Kimin faizini indiriyorsun? Çiftçinin faizini indirdin mi? Yok. Esnafın faizini indirdin mi? Yok. Kimin faizini indiriyorsun? Düşünün. Tarım Kredi Kooperatifi üst üste ilave ederek yüzde yetmiş bir faiz. Nasıl ödeyecek bu adam ya? Bir de çıkıyor ben faize karşıyım. Peki bu ne? Benim gibi binlerce çiftçi haciz kıskacında faiz terörüyle başa baş bırakıldı. Devletten, yetkili mercilerden bunun bir an önce halledilmesini istiyoruz. İbrahim Kaya adına söylüyorum. Sen faize karşıysan sana önerdim. Çiftçinin, esnafın faiz borcunu sileceksin. Sileceksin, sileceksin kardeşim. Esnafın, çiftçinin faiz borcunu sileceksin. Silmiyorsun, faizi indirdim diyorsun. Hangi faizi indirdin kardeşim? Faizi indirdiysen bu rezalet nedir? Ama İbrahim kardeşime söylüyorum. Hiç meraklanma, az kaldı. Senin faiz borcunu da, bütün çiftçilerin faiz borcunu da, esnafın faiz borcunu da sıfırlayacağız. Sıfırlayacağız. Ana parayı da makul taksitlerle ödeyecek. Bunu yapacağız.